Merhaba Türkiye Medya T V izleyenleri. on yedi günlük tam kapanma başladı. Biliyorsunuz yaklaşık bir yıl oldu. Tekel bayiler her hafta sonu kısıtlamalarda kapalıydı. Tekel bayiler sadece alkol ürünü satmıyor. Bununla birlikte gıda ürünleri sp-, satıyorlar, çocuk bezleri satıyorlar, temizlik ürünleri satıyorlar. Bugün bununla ilgili tekel bayi işletmeleri sahipleri bizlerle bir özel bir yayın yapıyoruz şu an kendilerinde. Ee, şu an yanımızda Salih Bey var. Salih Bey, ilk baş kendinizi kısa bir tanıtır mısınız?
Malkara esnaflarından Maviş Tekel Bayi işletmecisi Salih Zambak.
Salih Bey, e, bugün bizleri çağırdınız. E, tam olarak konu nedir? Bununla ilgili bize açıklama yapabilir misiniz? İzleyenlerimiz de bilgilendir-, bilgilendirilsin bu konuyla ilgili. Yetkililer de bizleri izliyorlar. Bunlar da bilgilendirilsin. Siz, sözü sizlere bırakıyorum.
Şimdi Malkara'nın küçük esnafları olaraktan on yedi günlük kapanma sürecinde çıkan yasada alkol satılmayacak diye bir ibarede bulunuldu. Biz de bunlara uyabilmek şartında dükkanlarımızı açmayı ve ticaretimize devam etmeyi düşünüyorduk. E, fakat kulağımıza gelen bilgilerde ve arkadaşlarımızın yapmış olduğu e, teyitlerde ilçemizde bulunan, isim verebilirim herhalde, Büyük büyük bir firmada, e, özel bir markette alkol satışına devam ediliyor.
Verebilirsiniz. Özel bir market de diyebilirsiniz.
Elimizde fişlerimiz var, belgelerimiz var, kanıtlarımız var. Buna istinaden e, biz arkadaşlarımızla toplanıp bir basın açıklamasını da yapmayı bulun, e, düşündük, karar verdik. Bu bilgiyi tüm yurttaşlarımızla e, paylaşmak istiyoruz. Acaba burada bir e, ayrımcılık mı var? Sadece biz küçük esnaflara karşılık yapılan bir uygulama mı diye kendi aramızda bunun sorusunu soruyoruz yani.
Şimdi Salih Bey, ben şunu anladım. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi bir pandemi yasakları on yedi günlük tam kapatma yirmi dokuz Nisan akşam saat yedide başladı. on dokuz sıfır sıfırda başladı. Doğru mudur?
Doğrudur.
Bugün otuz Nisan ve pandemi yasakları var. Bu pandemi yasaklarda özel bir market alkol ürünü satıyor. Doğru mudur?
Doğrudur. Ee, çok rahat bir şekilde satıyorlar ve dilediğiniz kadar da alabilirsiniz gibilerde cevaplar veriyorlar. Yani herhangi bir kısıtlamaları, sınırlamaları yok. Biz onlar gibi e, dükkanımızda sadece alkol satalım düşüncesinden dükkanlarımızı açmayı düşünmüyoruz. Sizlerin de beyan ettiğiniz gibi e, işletmelerimizde birçok ürünlerimiz var. on yedi günlük zaman zarfında gıdalarda ta-, tarihlerinde sıkıntı yaşayabileceğimiz ürünlerimiz var. Bu şartlar altında biz dükkanlarımızda kapalı tutarsak on yedi günlük şeyinde, çünkü gıda sektörü belirli ürünlerin süt olsun, e, süt ve süt gibi ürünlerin tarihleri kısadır. Daha sonra bunların biz e, kendimiz şirketlerle bir şekilde problemler yaşayacağız. Biz alkolden geçtik ama ki dediğimiz gibi büyük bir kurumsal firma biz rahatça satıyoruz, satabiliriz ibaresini kullanırsa biz de kendimizce farklı mercilere başvuralım dedik. Ama önce bu durumu sizlerle basında paylaşmak istedik. Tüm yurttaşlarımız duysun, bilgilensin de istedik.
Sevgili izleyenlerimiz, eee, Salih Bey'in bahsetmiş olduğu özel bir marketin alkol satışları eee, şu an ekranlarınızda görülecek. Fişle birlikte, saatiyle birlikte, tarihiyle birlikte şimdi ekranlarınızda görülecek. Şimdilik eee, diğer tekel bayi arkadaşlara geçmeden önce son sözlerinizi alabilir miyiz?
Vallahi dediğim gibi yani biz küçük esnaflarız. Ee, o büyük kurumsal firmalarla rekabet ya da mücadele etmek gibi düşüncemiz, arzumuz yok.
Benim bahsetmek istediğim, evet, bu on yedi günlük kapanma sürecinde e, bayram sonuna kadar amacımız alkol de satmak değil. Biz sadece ekmeğimizin peşindeyiz. Günlük biz ekmeğimizi satalım, sütümüzü satalım. Sizlerin de beyan ettiğiniz gibi mahalle halkımıza ne kadar yakından hizmet edebiliriz diye onun düşüncesindeyiz. Çok büyük de bir şeyler beklemiyoruz.
Peki son olarak yetkililere söylemek istediğiniz bir şey var mı bu konuyla ilgili?
Ya bir an önce biz elimizdeki belgelerle yetkili mercilere bunları sunacağız. Gereğinin yapılmasını arzu ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Merhaba Türkiye Medya T V izleyenleri. Şu an yanımızda bir başka tekel bayi işletmecisi Yusuf Yıldırım var. Yusuf Bey e, özel bir marketin az önce Salih Bey de bahsetti. Alkol satışları, yani şu anki yasaklara göre, pandemi yasaklarına göre alkol satışları yaptığını fişlerle beyan ettiniz. Bunları zaten izleyicilerimiz e, canlı yayında şu an e, görmektedir. Bu konuyla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Yetkililerden ne istiyorsunuz? Yani ayrımcılık yaptı, yapıldığını mı düşünüyorsunuz? Sizin fikirlerinizi almak istiyoruz.
İyi günler. Yani biz e, a- yani devletimizden farklı bir şey istemiyoruz. Yani biz sonuçta bir ufak esnafız. Normal günlük hayatımızda ticaretimizle uğraşan, vergimizi veren bir insanız yani. Normalde dün bazı mücadeleler verdik biz. Dedik ki yani biz en azından açalım yani falan. Kesinlikle buradaki kaymakamlığın bildirmiş olduğu bize e, belediye ruhsatınızda tekel bayi yazıyorsa açamazsınız, içki satamazsınız diye söylendi. Biz de buna uyduk. Yani biz de dükkanlarımız kapalı. Benim vergim var, algım var, borcum var, kredi kartlarım var ve bunları hiç kimse düşünen yok. Ama sabahleyin arkadaşımın telefonuna uyandım. Bana dediler ki büyük bir market içki satmaktadır. Ve inanmadım. Kendim kalktım, geldik. Burada gördük ve aldık. Satıyor ve satışa devam ediyor. Yani buna bir anlam veremiyorum. Yani biz sadece yani bir ufak esnafız. Dükkanımızın e, açık olursa, ticareti devam ederse biz yani çorbamızı içiyoruz affedersin. Yoksa başka bir şey istemiyoruz yani. Yani biz kapalıysak niye onlar açık? Niye onlar içki satıyor yani? Derdimiz bu.
Yusuf Bey, fişi kameralarımıza gösterebilir misiniz? Şöyle yakınlaştırarak. Peki e, Yusuf Bey, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bu konuyla ilgili yetkililere sesleniyorsunuz. Son olarak sözlerinizi alabilir miyiz?
Ya söylemek istediğim bir şey pek de yok. Yani neden? Çünkü varsa hepimiz olalım, hepimiz açık olalım. Hepimiz bir dükkanımızın mesela sonuçta demin arkadaş çok güzel bir şey söyledi. Yani biz sadece içki satmıyoruz. Sonuçta bir yani kuru yemiş satıyorum ben. Yani gıda satıyorum. Bunların tarihi ben on altı senelik esnafım. Şurada beş altı ay içerisindeki gıda olarak tarihi geçen şeyin adli hesabı yok. Gelin kolilerle dükkanımda. Ben her gün artık e, e, tarihi geçen şeyleri ayıklıyorum ya, bu kadar rezillik olmaz yani.
Haftanın iki günü kapalıyız. Ayda sekiz gün eder. Yani ben birer tane çikolata satsam ayda kaç tane çikolata satarım düşünebiliyor musunuz? Yani biz bunu da boş verdik. Tamam hastalık yani hastalık bizlerden mi geçiyor yani? Biz esnaflardan mı geçiyor? Ben buna isyan ediyorum. Yani markette çalışan arkadaşlarda hastalık olmayacak mı yani? Inca ınç dolu insanlar dolu marketin içerisinde. O arabayı taşıyor adam, bir şeyler alıyor. Daha sonra beş dakika sonra başka bir arabayı alıyor itiyor yani. Bunu diyorum, başka bir şey demiyorum.
Yusuf Bey, çok teşekkür ederim. Sevgili Türkiye Medya T V izleyenleri, röportajımız devam ediyor. Sevgili Türkiye Medya T V izleyenleri, Tekel Bayi işletmelerinde röportajlarımız devam ediyor. Şu an yanımızda Barışcan Beyefendi var. Barış Bey, kendinizi kısaca bir tanıtır mısınız?
Ee, ismim Barış, soy ismim Can. Ee, Efe Tekel sahibiyim. Malkara'da iki buçuk yıldan beri bu işi yapıyorum.
Barış Bey, bugün özel bir markette e, sizlerin de beyan ettiğiniz gibi şu an zaten ekranlarımızda yansıyor. İki adet e, özel bir markete ait fiş ve üzerinde alkol satıldığına dair saati ve tarihi yazıyor.
Doğrudur. Doğrudur.
Bugün saat on bir buçuk on bir arasında bu alkol satışı yapılmış. Sizler de bizlere ulaştınız. Bizler de geldik.
Evet.
Sizler şu an mağdur durumdasınız.
Doğru.
Siz sadece alkol ürünleri satmıyorsunuz.
Evet, yani gıda ürünleri de satıyoruz sürekli. Yani e, peyniridir, zeytinidir hepsi elimizde mevcut. Yani büyük marketlere sattıkları neredeyse hepsi bizde de mevcut. Ama e, biz e, hastalığa karşı değiliz zaten. Biz hastalıktan yanayız. Hastalığın bir an önce bitip herkesin işinin başına dönmesini istiyoruz. Sonuçta sadece hastalığı biz mi yayıyoruz? Yani sadece tekel bayileri mi yayıyor? Ya benim de sonuçta e, bir sürü gıda ürünüm var. Peynirim dediğim gibi az önce peynir, zeytin hepsini ben de satıyorum. Az önce Yusuf Bey'in de söylediği gibi benim de şu an bir sürü iadem var. Yani iadelerde sürekli hep iade ayıklıyoruz, iade ayıklıyoruz, iade ayıklıyoruz. Başka bir yaptığımız bir şey yok. Ha, tamam, içki satışı yapılmayacaksa hiçbirimiz yapmayalım. Ama büyük marketlerden bazıları bunları yapıyor. Benim de şu an elimde fişim var. Diğer arkadaş da aldı. Ben de gittim. Hatta sordum yani e, içki alabilir miyim dedim. Alabilirsin abi dedi. İstediğin kadar alabilirsin dedi bana. Yani istediğin kadar alabilirsin diyor. E dedim yasak yok mu dedim. Abi bizde yok dedi. Bize serbest dedi. Yani böyle bir adalet olmaz zaten. Yani küçük esnaf zaten şu an zor durumda. Küçük esnaf kapanıyor. Herkes büyük marketlere döneliyor otomatikman. Ya bunun sonu işte bir e, ortak yolu bulunması. Kapanacaksa hepimiz kapanalım, açılacaksa hepimiz açılalım.
Peki Barış Bey, son olarak e, yetkililere buradan ne söylemek istiyorsunuz?
Adalet. Büyük küçük herkese adalet istiyoruz. Yani büyük markete nasıl davranılıyorsa biz de aynısını istiyoruz. Biz de içki satmayalım. Dükkanlarımızı açalım. Şerit mi çekilmesi gerekiyor? Şerit çekelim. İçki olan yerlerimizi kapatalım. Ekmeğimizi satalım, peynirimizi satalım, zeytinimizi satalım. Diğer gıda gruplarının hepsi mevcut. Onları satalım. Sonuçta biz ekmeğimizin peşindeyiz.
Barış Bey, şu an fişinizi izleyicilerimize yakınlaştırarak gösterebilir misiniz?
Tabii.
Sevgili Türkiye Medya T V izleyenleri, Barış Bey'in de dediği gibi şu an tekel bayi işletmeleri adalet istiyor. Şimdilik bu kadar. Röportajımız devam ediyor. Türkiye Medya T V izleyenleri, şu an yanımızda bir başka tekel işletmecisi Ayhan Çevik. Ayhan Bey, kendinizi kısaca bir tanıtır mısınız?
Malkara esnaflarından Keyif Tekel'in sahibi Ayhan Çevik.
Ayhan Bey, e, özel bir markette az önce işletmeci abilerimizin de bahsettiği gibi pandemi yasaklarında alkol satışı gerçekleşmiş. İzleyicilerimiz de az önce ekrandan gördü. Siz bir tekel işletmecisi olarak bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi biz tekel işletmeci olarak zaten mağdur durumdayız. Bizi on yedi gün kapatıyorsun. Biz de büyük marketlerde olan her şey bizde de var. Şarküteri bölümü var, kuru yemiş bölümü var. Bunlar zaten gerekli tarihlere geçiyor. Zaman aşımı on yedi gün. Ben az önce Migros'a girdim. Çocuklara bez alma diye. Bira baktım, bira satışı serbest, alkol satışı serbest. Yetkililerin buna bir an önce müdahale etmesini istiyorum. Bu şu anda biz çok mağdur durumdayız. Kiralarımızı ödeyemiyoruz. Sıkıntı çekiyoruz. Bir an önce yetkililerden bu konu hakkında ilgi istiyoruz. Bu kadar.
Peki Ayhan Bey, son olarak bizlerin aracılığıyla yetkililere ne söylemek istiyorsunuz?
Yetkililere söylemek şu anda biz de dükkanlarımızı açmak istiyoruz. Alkol satışı olmamak şartıyla. Şarküteri grubu bizde de var. Kuru yemiş var. Biz de dükkanlarımızı açmak istiyoruz. Zor durumdayız esnaf arkadaşlar olarak. Bu kadar.
Sevgili Türkiye Medya T V izleyenleri, tekel işletmecilerini dinledik. Sorunlarını anlattılar. Bugün Malkara'da özel bir markette alkol satıldığını dile getirdiler. Ve e, bunlarla ilgili fişler de mevcut elimizde. Yayın esnasında ve şu anda sizler de görüyorsunuz alkol satışı yapıldığına dair fişler. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi bir ve e, tekel bayi işletmecileri yetkililerden sadece adalet istiyor. Ben Erdi Kuru, kamerada Onur Akıncı. Bugünlük bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.